Herkese selamlar, ben samx. Bu videomuzda Valorant'ın yeni kötü askerleriyle tanışacağız. Video geçmeden önce bana destek için abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Haydi geçelim. Bu asker karakterlerimiz Valorant'ın beşinci bölümünün yaklaşan sinematiğinde posterde görünüyorlar. Şu anda bunlar kim, kimin nesi bilmiyoruz ve bence onlar hakkında daha fazla şey öğreneceğiz. Şimdilik Valorant karakterlerinin düşmanları olacak gibi görünüyorlar. Ya da bu düşmanlar Alfa dünyasından geliyorlardır. Bu e-posta Reyna'dan gelmiş. Alfa dünyasında beyin fırtınası hakkında ve askerlerden bahsediyor. Bu yüzden askerler buradaki bu insanlar olacak ve orada meydana gelen olaylar nedeniyle sadece onların bir çeşit Valorant kötüsü karakterler olacaklarını düşünüyorum. Bence bunlar Valorant'ın kötü karakterleri olacak. Kötü bir düşman gibi düşünebilirsiniz. İnciyi ve diğer ilgi çekici noktaları kontrol altında tutan Omega dünyasındaki bir tür polis gibi olacaklar. Ama aynı zamanda Omega dünyasındaki Valorant protokolüyle ilişkilerinin ne olduğunu görmek istiyorum. Bildiğiniz kadarıyla protokol seti vardı ve robot konuşmalarının efekti vardı. Bu silah setinin bu robot askerlerle ilişkili olduğunu düşünüyorum. Az bir süre sonra sinematikte bununla ilgili daha fazla bilgi alacağız. Benim değineceklerim bu kadar. Sizlerin düşüncelerini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.